Ben Yıldız Bartu. Bugün size Minecraft'ta ki köyümü göstereceğim. Aslında ben normal oynuyordum. Doğduğum yerde kocaman bir köy vardı. Ben de geliştirdim. Hayvanat bahçesi yaptım falan filan işte. Şu an bağlan. Evet. Hadi bağlan. Abone olursan sevinirim. Hadi yap yüklen. Evet. Böyle kocaman bir köy. Şöyle üstten bakalım dur. Aşırı koca.
Tamam dur.
Şimdi burada benim köyün çoğunu, birazını gezdiren bir tren var. Ona bineceğim. Ona bineceğiz ve köyü tanıyacağız işte. Ne bakıyorsun ya oradan? Köylü bakıyor. Burada normal köy evleri var. Geziyoruz. Bazı yerler eğlenceli oluyor. Bazı yerler çok eğlenceli oluyor. Normal çıkıyoruz. Evet. Hayvan kümesi ama bir tek inek var. İçeride adam bile var hatta. Zaten şurada adam kümesi. Evet, ilerlemeye devam ediyoruz. Minecraft'ta köyümün çoğunu gösteriyor. Biraz yavaş gidiyor. Ama her yerde böyle. Ya şurada vagonlar var. Kim koyuyor bunu ya? Evet, çoğunu gezdirmedi. O yüzden ben kendim gideceğim. Şurada benim kendim yaptığım yine bir hayvanat bahçesi var. Oraya girelim. Kapalı tabii ki. Yani böyle kapalı içerisinde hava değil de. Altınla çevrili. Hayvanat bahçesi tabela.
Evet, domuzlar, kediler, atlar, tavuklar, şurada şeyler, kurtlar, şurada gözükmüyor inekler, kutup ayıları, tavşanlar, yine kutup ayıları, kurtlar yine, atlar, pandalar, evet. Sonra burada tilkiler, her tür hayvan <laughs> sesi çıkıyor zaten. Aynı şeyler, kutup ayıları falan yine. Evet, sonra yine zaten girdiğin yere geri ulaşıyorsun. Böyle bir yer. İki katlı evler falan var. Neyse, kale var. Altın ev. Sonra buraya şeye geçmek için köprü yapmıştım. Nerede o? Nerede acaba? Ay, bulamadım köprümü resmen. Hah, buldum. İleride sudan yüzmemek için direkten şurada bir tane köprü var. Köylümüz biraz az. Biraz köylü koyalım. Bir dakika. Köy. Köylü yumurtası. Ay, neden vagonun yerine koydum? Altının yerine koysaydım ya, neyse. Şimdi çok eğlenceli bir şey. Böyle köylü dağıtacağız. Ya bir mırıldanmayın. Gördüğünüz gibi burası çocuk köylü kaynadı. Evet.
Böyle bir köy. Dur şurada bir at bir şey bulayım da üzerine bineyim. İnek. Ay öldürüyordum, dur. Binemiyor muyuz? Ya binemiyoruz doğru ya. At falan bir şey neyse. Böyle bir köy. Uzun bir şey var burada. Onun sonu bulutların arasına falan geliyor. Böyle bir köy. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.